Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere YouTube'a video nasıl atılır onu göstereceğim. İlk başta galerinize giriyorsunuz. Veya hiç olmazsa ben böyle yapacağım. Kusura bakmayın. Bu niye böyle bilmiyorum. Bakın şimdi bugün çektiğim bir video var. Bunu kanalımda paylaşmak istiyorum mesela. Arkadaşım şu an videosunu editliyor. Bir saniye. Şimdi nasıl paylaşılıyor? Ben bunu Redmi veya Mi markalı telefonlar için göstereceğim. Bir de kendiniz için göstereceğim. Şimdi ilk başta buraya basıyorsunuz. YouTube'a basıyorsunuz. Tabii varsa. Şöyle bir şey çıkıyor önünüze. Başlık oluşturun diyorsunuz. Brawl Stars oynuyorum diyoruz. 2 diyorum. Açıklama ekleyin. Hop şöyle. Herkese merhabalar yazalım. Merhabalar. Merhabalar. Herkese merhabalar dedim. Bugün Brawl Stars'ta bir saniye. Brawl Stars'ta ikinci bir saniye videomu çektim diyoruz ve ardından boşluk bırakıyoruz tabii ki de. İkinci videomu olmuş, pardon. Onu fark eden Brawl Stars'ta ikinci videomu çektim. Umarım eğlenirsiniz. Umarım ya ne oldu? Eğlenceli izlersiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın diyorum. Nokta koyuyorum.
Böyle de açıklama ekleyinden çıkıyorum. Şuradan sonraki diyorum. Evet, çocuklara özel diyorum. Tamam. Evet, çocuklara özel. Video yükle. Ve yükleniyor. Bakın. Yaklaşık 13 dakika, 14 dakika, 1 saniye, 2 saniye kaldı denir. Burada size. Bu videomuz bu kadardı. Şaka yaptım tabii ki de. Diğer telefonlar, tabletler için göstereceğim şimdi. Bu videoyu yüklemeyeceğim. Bu artıya basıyorsunuz. Video diyorsunuz. Buradan mesela buna basıyorsunuz. Sonraki diyorsunuz ve yüklüyorsunuz. Başlık falan ekleyebilirsiniz az önce gösterdiğim gibi. Yani böyle video yükleniyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu videoyu kanalımda paylaşacağım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.